Merhaba arkadaşlar. Minecraft'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Hilesiz modumuzdan devam edeceğiz. Nasıl bir hayatta kalmaya, hayatta kalma değil, yaratıcılık modundayız şu anda. Hayatta kalmayı seçmedim. Çünkü hayatta kalmak biraz zor. Silah yani güvenceniz olması lazım. Az önce karlı bölgeden geldiğim için 3 tane kar buldum. Az önce biraz oynadığım için evet arkadaşlar, şöyle şurayı kapatmak istiyorum ki. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ev yapacağız. Öncelikle evimizin tabana, yani betonunu atacağız. Beton dedim, beton dedim, bakmayın yani öylesine. Yer kısmını şöyle birazcık kazalım. Bu işlem bayağı uzun sürüyor. O yüzden ben baltamı alacağım yanıma. Şöyle taş balta bayağı güçlü çünkü tahta baltayı ben denedim. Tahta balta bayağı zor kesiyor. Yani çok hafif bir hızlandırma. Biraz daha toplamamız lazım. Çünkü büyük bir alan yapacağımız için. Hemen hızlı keselim. Evet arkadaşlar. Bir hemen yerimizi unutmadan önce hemen tabanını inşa etmeye başlayalım. Ben buradan başlayalım. Şöyle biraz daha hızlı kurabilirsem. Boy uzunluğu buradan başlamasını istiyorum. Geniş bir alana sahip olsun ki.
Yapımı elbette uzun sürecek. Yani hiçbir şey kolay değil burada. Yaratıcılık modu zaten dediğimiz gibi. Zaten kimse zaten hayatta kalma modunda kimse hilesiz oynamaz bu oyunu. Neden? Çünkü çok ihtiyacınız olacak eşyalar var. Kendinizi barınmak için hemen bir ev bulmanız gerekiyor. Yani bayağı bir zor. Baltamı tekrar almak istiyorum. Bu arada Minecraft ilk çektiğim videoda Minecraft'tı. Minecraft'ı çok seviyorum. Minecraft ilginç bir oyun. Bir ara Minecraft'ı kapatmaya çalışmışlardı. Ben buna çok tepki oldum. Yani Minecraft'ta kötü bulmalarını ben çok kızdım. Kızmamın sebebi şu. Yani kötü zararlı içerikler, öldürme işlemleri oluyormuş. Ya kardeşim, burada insan beyninin gelişimi, yani çocuk burada ev inşa ederek kendini şey yapabilir, geliştirebilir beynini, zekasını güçlendirebilir. Burada strateji tecrübelerle beraber mesela burada hayatta kalıyorsunuz. Yani büyümeyi ve sosyalleşmeyi öğreniyorsunuz. Burada yani kendinizi büyüyünce nasıl olacağını gösteren kısa bir oyun gibi bir şey bu. Yani nasıl bir geçim sağlamak gibi. Kusura bakmayın böyle şeyler konuşuyorum ama canını sıkılmasın diye konuşuyorum. Uzun süre biliyorum. Bu arada bazıları nasıl bir video çekici kullanıyorsun diye merak ediyormuş. Onu da hemen cevabını vereyim. Reklam yapmış gibi olmuyor ama Overwolf diye bir program var. Onun sayesinde gerçekten Overwolf herkese öneririm. Bayağı bir geliştirici, güçlendirici bir program olduğu için yani. Şu anda kullanıyorum. Şuradan. Hatta göstereyim size hemen. Bu. Overwolf'ta kendi hesabınızı açarsanız daha iyi olur. Buradan canlı yayına falan bağlanabiliyorsunuz. Yani Twitch dediğimiz o canlı bağlantıyı biliyorsunuz herhalde. Bilmeyen yoktur zaten onu. LoL oynayanlar, Combat oynayanlar bilir. Evet, 3 parçacık daha kaldı. 3 parça sonra bizim tabanımız olmuş olacak. Ben baltamı tekrar elime almak istiyorum. Bu arada ilk oynadığımda hileli oynadım. Neden? Çünkü oyunu bilmiyordum. Biraz geliştirdim bir kendimi. Tamamdır.
Evet arkadaşlar, şu an tabanı bitirdik. Tabanımız hazır. Evet, şimdi başlayabiliriz artık. Baltamızı şöyle bir yere koymak istiyorum. Bunu da buraya. Evet, kendime meşe odunu yaptım. Çünkü taban için bunu kullanacağım. Evet. Şimdi ben arkadaşlar kılıcımı yanıma almak istiyorum ki kendimi güvende hissedebileyim. Topraktan bir şey yapılmıyormuş. Galiba bu yeterli olur. Hava bayağı bir karardı. Akşam çalışmak da zor burada. Evet, bir zombi geldi hemen. Hemen patlatıyoruz ona. Canın dayak mı istiyor ha? Eşek. Şu etleri yemem hayatta çünkü sütüm o yok. Biliyorsunuz zehirli, sadece süt geçirebiliyor. Sadece iki bölge kapı kaplayabildim. Hemen kendime Burada. Evet arkadaşlar. Aşağı insem mi diye bakıyorum ama baltamı alacağım. Aşağı ineceğim. Hadi bakalım. Bismillah. Odun kısa olmuş herhalde buna. Evet, bir odun çatlatıyoruz. Benim burada en korktuğum karakter Enderman ve Blaze. Gördüğünüz Enderman. Devam devam. Bir de bize. Allah. Kendisinden. Baltam çok güçsüz kaldı. Tahta kazma var. Tahta çapa. Kazma var yani. Şöyle kurayım hemen. Yanımda yedek olarak bir tane bulunsun. Yemeyeceğim tabii ki de. Sabah olmasını beklemem lazım.
Evet arkadaşlar. Evimizin tabanı hazır. Hemen ben şey yapmak istiyorum. Kendime güvenlik alacak bir yer ayarladım zaten de. Biz yine de kazıyoruz arkadaşlar. Kazdık mı kazdık mı? Evet. Hemen bayağı bir oldu. Yine de yetmeyecek ama yapacak bir şey yok. Hadi gidelim şöyle gidelim. Sabaha kadar evimizi bitirip zaten şanslıyız. Çünkü sabaha karşı hiçbir şey kalmayacak, kalmamız olacak. Saat bu arada kaç, nereden öğreniyor ben de onu bilmiyorum. Evet seyirciler. Ay batmaya doğru başladı. Yavaş yavaş o da. Allah şükür ya. Yavaş yavaş batsa bile. Evet, üstten hazırladık zaten kendimize yol. Tavanı çok güçlü olsun ki patlayanlar hemen parçalanmasın. Evet, şimdi daha çok işimiz var. Ağaç parçalamamız lazım bayağı bir. Evet, bunları parçalamamız lazım. Birazdan bunlar bizi yakalamaya gelecekler. Evet.
Onları çok sinirlendik galiba. Evet. Yaralım şu şeyi. Zaten zombi sesini duyduğun anda zaten zombi seni görmüşsün, senin üstüne doğru geliyordur. Yoksa o öyle bağırmaz. Evet, yani yok hemen. Nereden geliyorum ben bilmiyorum. Şu geberdi. Evet. Sabah olunca bayağı güzel oluyor çünkü çok güzel, sabah çok seviyorum. Sabah güneş olduğunda hiçbir yerde size saldıramıyorum. Ama eğer mağaraya giriyorsa tabii yaratık. Bu arada sadece buradan oyunlar oynamayacağım. Buradan oynamayacağım derken bunu kastediyorum. İnternet üzerinden de oyunlar oynayacağım. Çünkü internete baktım. Bayağı güzel oyun var. Oynanacak bayağı bir oyun var. Hepsi de birbirinden güzel. Odunu şuraya koyuyorum. Minecraft'ta şudur. Sen envanterinize koyduğunuz her eşya kıymetlidir. Bu arada bizim açlığımız çoğalıyor. Hemen bir yemek şeyler bulmamız lazım. Yorulduk çünkü akşamdan sabaha kadar yani dinlemiyoruz. Dinlemeden çalışıyoruz. Evet. Çok az kaldı artık. Evet. Şöyle.
Oh, birazcık kötü bir şans derken saklanmamız iyi oldu. Yine onları alalım tabii ki de. Şunu da düğme yapılıyor gördüğünüz gibi. Evet, şunları atacağız zaten. Toprağa artık ihtiyacımız yine var. Toprakları şuraya koyalım. Şöyle eşyalarımız güçlensin şöyle biraz daha. Evet arkadaşlar, bitirdik burayı. Komple bitirdik. Odun hala ihtiyacımız olacak oduna. Bu arada FPS düşük gelmeye başladı. Kırmak istiyorum. Şöyle. Tamamdır. Kırdık bunu da. Şöyle yapalım, biraz daha hızlı bir işlem oluyor. Bir yerden sesler geliyor ama nereden? Zombinin sesi geliyor bir yerden. Yakınımda olması lazım ki çok hızlı sesini duyabiliyorum şu anda. Evet arkadaşlar, şimdi yemeklik. Yemek. Bildiğimiz yemek bulma zamanı şimdi. Bakalım buralarda neler varmış. Tam uzaklaşmayacağım tabii ki de. Elma topla. Bakıyorum ama hiç yemek de yok buralarda. Canlı bile yaşamıyor yani.
Evet, bu arada arkadaşlar burada videomuzu kesmek istiyorum. Bir saniye. Kesmeye bakmak istediğim var. Bir tane inek bulduk galiba. Evet arkadaşlar, burada videomu kesmek istiyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımız gelecektir elbette. Şimdi beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.